Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun videosu çekmeyeceğiz ama bugün Squid Game 3'ü ben çıkar çıkmaz izledim. Bugün onun özetini çıkaracağız. Şimdi öncelikle hatırlarsınız 246'yı 390'ı falan öldürüyordu Jongbayları filan. Sonra dizinin daha başında anahtarlar ve bıçaklar diye bir bölüm geldi. Bir tane 100 numaralı bir tane dede var ya. İşte o mesela anahtarlarla onlar 3 tane kapı var. Daire, üçgen, üçgen yapamam. Üçgen, üçgen, ya, olar, üçgen neyse ne işte. Bir de kare. Daire gibi oldu bu. Tövbe yarabbim. Sonra onlarla kapıyı açmayı falan çalışıyorlar. Bir tane de çıkış var. 100 diye bir dede var ya, 100 numaralı. Bir önde bir önde diyen bir dede var ya. İşte o dedeyi sevmediğimiz gibi bölümde de sevmedik. Çünkü anahtarlar da yani koskoca anahtar sinek var başımın ucunda ya. Anahtarlar ve bıçaklar oyununda kırmızılar laf ediyor mesela. Bizde anahtar vardı, sizde bıçak var. Böyle böyle şeyler söyledi. Sonra oyunlar başladı. Sonra oyunları oynadılar, oynadılar, oynadılar. 388 öldü. Sonra şu bizim 44 var ya mal. Ruhları muhları. Aynen şöyle yapıyor. Burada can vermiş. Ruhları görmüyor. Hissediyorum diyerek öldü. Sonra 222'nin hani hamileydi ya, o doğum yaptı. Sonra 222 bebeğiyle böyle duruyor mesela. Bebek yerine bu yastığı kullanıyorum. Şöyle duruyor. Sonra şu 149 bir tane yaşlı çocuk var ya. İşte onun çocuğu geliyor. Bıçağı alıyor. Anne, çekil de şu kızı öldüreyim. Sonra annesi şey falan diyor. Onu öldürme, beni öldür. Onu öldürme sakın diyor. Ama ben öleceğim. Hiç kimseyi öldüremedim anne. Ben öleceğim. Aynen şöyle büyü yapmaya başlıyor anahtarıyla. Bıçağıyla. Sonra o zaman bana sapla o bıçak, bana sapla diyor 149. Sonra böyle itiyor annesi. Bir saplarken arkadan tam şöyle anahtarı sokuyor 149. Gözlüğü hala gözünde bu arada şöyle. Tam şöyle.
Tam şöyle ölüyor. Sonra oyunlar bitiyor. Sonra 44 44 44 yine aynı şeyleri yapıyor ama bu sefer 100 dayıya yapıyor. O 100 sonra şey oluyor, tamam mı? Neydi ismi? Çıkışı buluyorlar ikisi. 44 mesela. Bir kişi çıkabilir ya. 44 şey yapıyor orada. Allah'ım şükür. Allah'ım demiyor da. Tanrılarım şükürler olsun. Size şükürler olsun. Aynen böyle böyle yapıyor. Sonra 100 salak karı diyor. Şöyle alıyor, tamam mı anahtarı? Şöyle alıyor anahtarı. Alıyor. Sonra kaçıyor çıkışta. Biraz ben anlatmıyorum ki olayı. Ben olayı yaşıyorum bildiğin. Sonra şey oluyor. Sonra 100 oyunu kazanıyor. 456 da biraz yaralanıyor şey. Şöyle duruyor. Şey vardı ya arkadaşlar, birinci sezonda hani misket oyununda. 222 diye bir kadın vardı ya, pislik. İşte o kadını tuttukları gibi 456'yı da o şekilde tutup oyunu bitiriyorlar. Sonra bir tane Namguy diye bir şey var ya. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Siz Namguy'un neyini sevmiyorsunuz? 124 Thanos'un kankası. Neyini sevmiyorsunuz? Benim en sevdiğim adam o. Yok deliymiş, yok şeymiş, yok böyleymiş, yok böyleymiş. Oyunun sonuna geliyoruz, tamam mı? Sonra 333 ile 222 eskiden sevgililerdi ya. Sonra Namguy aynen şunu yapıyor. Sırtını açıyor böyle. Dört şeyin. Şimdi izlesin. Bir ikisi aynen şöyle sırtına atlıyor. Sonra 222 şöyle bakıyor 333'e. Aynen şunu yapıyor. İnşallah ses gelmiyor. Bismillah. Gözümün önünden tırtıl mı geçti? Ne geçti? Ondan sonra Eleven. Ondan sonra diğer oyunlara geçiyoruz. Namgu Minsu diye bir gerizekalı var ya, depresyonda olan, ablası ölmüş olan. O hala bir tane azap çekiyor. Ablam öldü, ben niye yardım etmedim? Saçım bok gibi oluyor ya. Hı. Sonra Namgu'yu geliyor. Hani Thanos'un bir tane kolyesi vardı ya, uyuşturucu kolyesi. İşte o kolyeyi boynuna takıyor Minsu. Namgu'yu sonra orada düşürüyor. Hapım nerede, Allah cezanızı versin. Hapım nerede falan diyor. Sonra Minsu içinde iki abla böyle geziyor. Sonra ikinci oyuna geçiyoruz. Şu ip oyunu var ya. Du du jenika diye oyun var ya, o şarkı çalıyor. Sonra oyuna ilk Namgu'yu başlıyor. Ama oyunun altında da şu labirent oyunu var. Şöyle bakıyor.
Az kalsın düşecekti. Sonra böyle tutunuyor, tamam mı? Sonra zor zor çıkıyor. Sonra neydi ismi ya? Sonra bir tane daha kolye Minsu'yu falan döve döve alıyor o kolyeyi. Sonra oyuna geçiyoruz. İlk Namgu'yu başlıyor. Şöyle şeye başlıyor. Başlıyor. Sonra destekçi uyuşturucuyu tam alacakken sonra şöyle tam şuradan geliyor. Tam şöyle ölüyor. Sonra biraz tutunurken direkt sonra ölüyor. En çok üzüldüğüm oydu. Sonra 456 222 ile bağ kuruyorlar. Ben bebeği alayım geçeyim, sonra da seni alayım diyorlar. Sonra 456 böyle bebekle böyle böyle geçiyor. Sonra burada zıplıyor. Durduk yere adamlar ne yapıyor diyorlar. Şurada boşluk var. Şurada bir atladı, bebeğe tuttu sonra. Sonra 222'ye seni almaya geri geleceğim diyor. Sonra bizim mallar, mavi takımdakiler oynuyor oynuyor oynuyor. Sonra 456 ne yapıyorsunuz siz? Burada bebek var diyor. O da şey diyor. Ne yapacağız? Oynuyor oynuyor. Aynen şöyle tepki veriyor. Sonra 456 hepsini itiyor. Sonra Junhee 222 şey diyor. Sakın gelme Cihun amca. Bir anne bebeği için her şeyi yapar. Ben de şu an onu yapıyorum deyip kendini yere atıyor. Yani biraz çabalasaydın öyle kendini yere atsaydın. Bir de bacağı sakat ya. Sonra son oyunlara sonra şu ziyafet vardı ya, birinci sezonda da vardı. İşte ikinci şeyde de ikinci sezonda da olacaktı ama sonunda birilerini öldüler ya. O yarım kaldığı için. Yalnız o yarım kaldı ama 9 bölümde sürdü ha. Sonra ikinci sezon devamı, yani üçüncü sezonda o ziyafeti tekrar çekiyorlar. Sonra bebek de ziyafet çekiyor ama bebek de biberonunu emziriyor. Sonra Şerife diye böyle yüz falan. Sonra frontman'in yanına gidiyor, tamam mı? Şöyle tam şöyle geliyor. Ne oldu, beni niye çağırdın? Şöyle bakıyor. Sonra maskeyi bir çıkarıyor. Frontman'in 001'in yüzü. <laughs> Bıçağı şöyle çekecekti sonra. Frontman al bu bıçağı. Onlar kör kütük yiyip sarhoş oldular. Sen onları öldürürsen bebekle beraber buradan çıkarsın diyor. Alıyor bıçağı. Tam yüzün boğazına sokacak. Sokacak sokacak. Şöyle çekiyor. Niye? Hayal görmüş. 67 canlanmış. Yok canım. Böyle bir adam değilsin falan diyordu ya, onu aklına canlandırmış galiba. Sonra şey oluyor. Ekrana kafayı geçirecek. Ekranın içinden geçerim onu.
Benim orta parmağıma ne olmuş lan? Gel, kalem olmuştur. Kanamamıştır yani. Acımadı ki hiç. Neyse ben boş yapmayayım. Sonra son oyuna geçiyoruz. Sonra bunlar bayağı bir plan yapıyor. 15 dakikaları var. 14 dakikasını konuşarak bir dakikasını da vurarak yapıyorlar. Sonra tam bebeğe vuracaklar. Sonra Minsu. Sonra şey yapıyor. İttirin lan! Bilerek küfür etmedim. Böyle bağırıyor Minsu. Sonra Minsu'yu direkt öldürüyorlar. Sonra yok. Sonra Semi elin, gel kardeşim diyor. Abla özür dilerim yapıyor. Sonra elini sopaya tutuyor <laughs> şöyle çekiyor ve ölüyor kendi isteğiyle. Yoksa finale falan giderdi yani. Sonra 333. Sonra tam Cihun'u öldürecekler. Diğer tarafa geçmişler. 333 diyor ki ben kumandayla bıçak taklidi yapıyorum. Senin tarafındayım deyip hepsini öldürüyor. Sonra şöyle yapıyor. 100 hepimizde 7,5 milyar won kaldı diyor. Sonra 333'te şey diyor. Hayır. 15,5 milyar won. Sen de öleceksin deyip itiyor. Sonra 203 203 39 diğer kuleye atıp Mayı işte öyle bir şey yapacaklarmış onu. Sonra seni o yapmayacağız diyor. 333 direkt öyle atıyor ama yine de. Sonra 456 ile 333 kalıyor. Bir de 222 bebek kalıyor. Sonra yine VIP'ler ezevetlik yapıyor ve bebek de oynasın falan diyorlar. Sonra bebek de oynuyor. Sonra şey oluyor. 333 savaşıyorlar iyice bir 456 ile. Sonra 333 ikisi de düşecekken 333 düşüyor. Sonra tırmanıyor 456. Aslında parayı alıp ikisi de çıkabilirler parayı alıp. Ama oradan atlayamıyor. Niye? Bebek var. Sanki bebek ölecek. Ya da şey için de olabilir. Bebek daha fazla para kazanması için de olabilir. Aynen şunu yapıyor. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bizler yarış atı değiliz. Biz insanız. İnsanlar şöyle ben de düşecektim Allah korusun. Sonra şey oluyor. 222 orada kalıyor. Sonra frontman kardeşine veriyor onu. Öyle öyle şeyler oluyor işte dizide. Diziyi 222 kazanıyor. Çok güzel bir son değil mi? 222. Ben aylarca bebeğin ağlayarak ve uyuyarak maçı turnuvayı kazanmasını beklemişim. Videonun kapanışını yapacağız. Bu sefer böyle bir kapanış yapacağım. Bir dakika. Her zaman şimdi yapayım ben.